Başrollerinde Cemre Baysel ve Burak Çelik'in rol aldığı dizide hem dram hem komedi hem de aşk var. Eğlenceli bir yaz dizisi olarak ekranlara gelen Senden Daha Güzel dizisinin oyuncu kadrosu da bir hayli başarılı. Peki kadroda yer alan oyuncuların özel hayatlarıyla ilgili detayları merak ediyor musunuz? Bu videomuzda sizler için Senden Daha Güzel oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşlerini araştırdık. İyi seyirler. Binnur karakteri. Gerçek adı Merve Şen. bin dokuz yüz doksan doğumlu başarılı oyuncu, Haliç Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. iki bin sekiz yılından bu yana çeşitli tiyatrolarda oyuncu ve yazar olarak yer aldı. Geniş kitlelerce tanınması ise Kuzey Yıldızı dizisiyle olmuştur. Güzel oyuncunun sinema sektöründe çalışan Süreyya Bursalı'yla mutlu bir evliliği vardır. Çiftin aşk dolu fotoğraflarına bakar mısınız? Ebru Cündübeyoğlu. Almanya doğumlu olan oyuncu, bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye'nin dördüncü güzeli seçilmiştir. Kameralar karşısına ise ilk kez bin dokuz yüz doksan yedide geçti. Rol aldığı Deli Yürek dizisiyle de geniş seyirci kitlesine ulaştı. Güzel oyuncu iki bin üç yılında Kafa Radyo'nun kurucusu olan Güçlü Mete ile nikah masasına oturmuştur. Çiftin bu evlilikten Duru isminde bir kızları vardır. Dizinin Mete'si Anıl Çelik. İlk oyunculuk deneyimini iki bin beş yılında beşinci Boyut dizisiyle yaşamıştır. Ardından Kertenkele, Çilek Kokusu gibi birçok önemli dizi ve film projesinde yer aldı. Yetenekli oyuncu en son Merve Sevin'le aşk yaşıyordu. Çiftle ilgili ayrılık dedikodusu dolaşsa da henüz bir açıklama gelmedi.
Gözde Kaya. Dizide Gülden karakterine hayat veren güzel oyuncu, kameralar karşısına ilk kez iki bin on bir yılında Kalbim Seni Seçti dizisiyle geçmiştir. Dizilerin yanı sıra tiyatro oyunlarında da görev alıyor. Başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, şimdilerde hayatında özel biri yoktur. Berat Yenilmez. Sakarya doğumlu usta oyuncu, ilk televizyon deneyimini bin dokuz yüz doksan beş senesinde yaşamıştır. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde eğitim alan Berat Yenilmez, halen tiyatroda aktif olarak yer alıyor. Başarılı oyuncu iki bin on iki yılında bankacı Seda Yenilmez'le nikah masasına oturmuştur. Çiftin evlilikleri mutlu bir şekilde devam ediyor. Dizinin efsunu Cemre Baysel. bin dokuz yüz doksan dokuz İzmir doğumlu olan güzel oyuncu, rol aldığı her projede yeteneğiyle dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. İlk televizyon deneyimini ise iki bin on dört yılında yaşadı. Ön plana çıkmasını sağlayan dizi ise Elimi Bırakma oldu. Daha sonra Ramo, Sol Yanım gibi önemli yapımlarda yer aldı. Baysel'in özel hayatına gelirsek, iki bin yirmi bir yılında Baht Oyunu dizisinde başrolü paylaştığı Aytaç Şaşmaz'la aşk yaşıyor. Hayranları tarafından da çok yakıştırılan ünlü çiftin mutlulukları paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor. Cihan Ercan. Aslen Adanalı olan oyuncu, medya ve televizyonculuk kariyerine tiyatroyla başlayarak ilk etaplarda seslendirmeler yaparak adım attı. Yetenekli oyuncunun aşk hayatına gelirsek, adı en son meslektaşı Taşçı'yla anılmıştı.
Kimya Gökçe Aytaç. bin dokuz yüz doksan doğumlu olan güzel oyuncu, İstanbul Komedi Tiyatrosu'nun bünyesinde çeşitli oyunlarda rol almıştır. İlk televizyon deneyimini ise iki bin beş yılında yaşadı. iki bin on bir senesinde kendisi gibi oyuncu olan Gökçe Özyol'la nikah masasına oturmuştur. Çiftin evliliği ise sadece iki yıl sürdü. Sevinç Erbulak. Tiyatrocu bir anne ve babanın kızı olan Erbulak, bin dokuz yüz doksan üç yılında yayımlanan Süper Baba dizisiyle ilk kez kameralar karşısına geçmiştir. Oyunculuğunun yanı sıra aynı zamanda kitap yazarlığı da yapmaktadır. Oyuncunun aşk hayatına gelirsek, iki bin beş yılında avukat Dalin Midyat'la evlenmiş, bu evlilik sadece dört yıl sürmüştür. Erbulak'ın bu evlilikten Zeynep Kavin adında bir kızı vardır. Güzel oyuncu iki bin yirmi bir yılında ise uzun süredir birlikte olduğu mühendis Tarık Volkan Cengen'le arkadaşlarının katıldığı küçük bir törenle nikah masasına oturdu. İşte çiftin mutluluk saçan fotoğrafları. Dizinin emiri Burak Çelik. Yakışıklı oyuncu iki bin on üç yılında katıldığı Best Model of Turkey ve Best Model of the World'de birincilik kazanmıştır. Çelik bu yarışmada tanıştığı ve birinci olan Ayşenur Özkan'la aşk yaşamaya başlamış ve gizlice evlenmişler. İki yıl devam eden bu evlilikse iki bin on beş yılında sessiz sedasız boşanmayla sonuçlanmıştır. Başarılı oyuncu kameralar karşısına ilk adımını ise Karagül dizisiyle attı. Daha sonra Hayat Sevince Güzel dizisinde yer alan oyuncu, bu dizinin setinde tanıştığı Öykü Çelik'le bir süre birliktelik yaşamıştır. Yetenekli oyuncu en son yer almış olduğu Kuruluş Osman dizisindeki performansıyla da büyük takdir topladı.
Taner karakteri. Gerçek adı Aziz Caner İnan. Aslen Rizeli olan oyuncu kariyerine iki bin on dört yılında adım atmıştır. Oyunculuğunun yanı sıra yönetmenlik de yapmaktadır. Başarılı oyuncu iki bin on dokuz yılında sevgilisi Elit Andaç Çam'la nikah masasına oturmuştur. Çiftin evlilikleri şimdilerde dolu dizgin devam ediyor. Peki sizin dizide en beğendiğiniz oyuncu kim? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.